Games T V'de herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdülsamet. Bugün sizlerle birlikte test uygulaması, test için bir video çektim arkadaşlar. Bu testimiz ne? Tabii ki de Facecam testi arkadaşlar. Ee, videolarımız artık Facecam geldi arkadaşlar. Artık videolarımıza Facecam'le e, şey yapacağım. Facecam'le hangi uygulamayla çekiyorum? Floating Camera adlı bir uygulama arkadaşlar. Bunun linkini aşağıda verebilirsem veririm. Veremezsem de e, zaten Google Play Store'dan yükledim arkadaşlar. App Store'da var mı bilmiyorum. E, şu gördüğünüz Floating Camera arkadaşlar. E, diğer videolarımda Mobizen'le çekiyorum arkadaşlar. Mobizen'i de zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle göstereyim Mobizen'i size. Hmm. Şöyle e, Android, e, Samsung için yükledim arkadaşlar ben. Şurada Mobizen'in de seçenekleri var şu şey için ama onlar fazla güzel değil arkadaşlar. Bu video test içindi. Unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Artık videolarımıza Facecam geldi arkadaşlar. Bir de şu e, kameranın şu özelliğini çok sevdim. Büyütme. Evet, büyütme daha bayağı güzelmiş. İşte şu küçültme, e, şuranın istediğiniz yere koyabilmeniz falan. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olacak. Bir dahaki e, oyun videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın ve bizimle kalın. Kamerayı kapatamadım lan. Heh.